Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Dersimiz fizik. Bugün merceklerle ilgili etkinlik ve soru çözümü yapacağız. İlk etkinliğimize başlıyoruz. İnce kenarlı bir merceğimiz var ve gelen ışın F'ten geliyor. Gelen ışın F'ten geliyorsa mercekten sonra nasıl kırılması gerekiyor? Asal eksene paralel olarak kırılması gerekiyordu. Kuralımızı hatırlayalım. İkinciye baktığımızda yine bir ince kenarlı merceğimiz var ve ışınımız 2F'ten geliyor. 2F'ten gelen 2F'ten kırılarak yoluna devam eder. Hatırlayalım. Üçüncüye baktığımızda 2F ile F arasından gelen ışınımız 2F'in dışında bir yerde kırılır. Ya da 1,5'sa burası, burası ne olacak? 3F olacaktı. Kuralımızı hatırlayalım. 2F ile F arasından gelen ışın 2F'in dışından, tersi de geçerlidir. 2F'in dışından gelen F ile 2F arasından geçerek kırılır. Asal eksende kestiği bu nokta, eğer bu noktaya 3F diyorsak burası 1,5 F'ti. Kuralımız orantıyı tam biliyorsak. Şu kuralımız da geçerli. 2F'in dışından gelen F ile 2F arasından geçer. Bu kuralları tekrar edelim unutmamak için. Aşağıdaki etkinliğimize bakalım şimdi. Evet. Burada bir kalın kenarlı merceğimiz var. Kalın kenarlı merceğimize asal eksene paralel gelen ışınımız. Hatırlayalım, kalın kenarlı merceklerde ne kullanıyorduk? Uzantı kullanıyorduk. Paralel gelen F'i kesecek ama burada neyi kesecek kırılırken? Uzantısı F'i kesecek şekilde kırılır diyoruz. Hatırlayalım, ince kenarlı topluyordu, asal eksene yaklaştırıyordu. Kalın kenarlı ne yapıyordu? Dağıtıyordu genel olarak. Diğer etkinliğimize bakalım. Uzantısı 2F'i kesiyorsa yine uzantısı neyi kesmek zorunda? 2F'i kesmek zorunda idi. Diğerine baktığımız zaman uzantısı F ile 2F arasını kesiyorsa kırılırkenki uzantısı da 2F'in dışında kesecek şekilde yoluna ne yapar? Devam eder. Eğer uzantısı F ile 2F arasını kesiyorsa kalın kenarlı mercekte kırılan ışınımız da 2F'in dışındaki bir noktayı asal eksenle kesecek şekilde devam eder. Diğerine baktığımız zaman eğer uzantısı 2F ile F arasında değil de kendisi 2F ile F arasında ise Uzantısı F ile mercek arasında olacak şekilde kırılarak yoluna devam eder diyorduk. Eğer uzantısı G'de olduğu gibi F ile 2F arasını kesiyorsa kırılan ışınımız 2F'in dışından kırılarak uzantısı devam edecek. Ama kendisi F'in dışında bir noktayı kesiyor ise uzantısı F ile merceğin arasındaki bir noktayı kesecek şekilde kırılarak devam eder diyoruz. Diğerine baktığımız zaman ince kenarlı ve kalın kenarlı merceğimiz var. İnce kenarlı mercek ve kalın kenarlı merceğin odak noktaları birbirine neymiş? Eşitmiş. Eğer odak noktasından geliyorsa ince kenarlı mercekte asal eksene paralel olarak kırılır, yoluna devam ederdi. Eğer kalın kenarlı merceğe paralel geliyor ise kırılırken F'i kesecek ama kendisi değil, kimi? Uzantısı ve burada F uzaklıkları eşit olduğu için ve bu aralıklar eşit olduğu için burası ne noktasıdır? F noktasıdır. O zaman uzantısı bu F noktasını kesecek şekilde ne yapacak? Kırılacak diyoruz. Diğerine baktığımız zaman ince kenarlı ve kalın kenarlı merceğimiz var yine. Eğer ince kenarlı mercekte 2 F noktasını keserek geliyorsa yine 2F noktasını keserek yoluna ne yapar? Devam eder, kırılır diyoruz. Ve ince ile kalın kenarlı merceğin odakları yine neymiş? Birbirine eşit imiş. Eğer burada arkadaşlar kalın kenarlı merceğin burası diğerinin F'ine eşit olduğuna göre bu noktada nedir? Kalın kenarlı merceğin odak noktasıdır. Ama burada fark ederseniz uzantısı değil, odağı kesen kendisi odağı kesiyor. Kendisi odağı kesiyorsa paralel gitmeyecek. Uzantısı odağı kesiyorsa paralel gidiyordu. Burada uzantısı F ile mercek arasındaki bir noktayı kesecek şekilde yoluna ne yapacak? Devam edecek. Bu şekilde kırılacak diyoruz. Bu özelliği unutmuyoruz. Kalın kenarlı mercekte kendisi değil uzantısı F'i kesiyorsa. Çünkü kalında uzantı kullanıyorduk. Paralel devam eder. Ama kendisi kesmiyorsa F ile odak noktasından kırılarak yoluna devam edecek diyoruz. Diğer sayfadaki etkinliğimize devam ediyoruz. Baktık, dik bir prizmamız var. Üçgen prizmamız var burada. Işınların yollarını çizeceğiz. Eğer dik prizmamızın dik kenarlarından birine dik geliyorsa devam edip diğer dik kenardan ne yapıyordu? Dik olarak çıkıp yoluna devam ediyordu arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman eğer dik prizmamızın tabanında, yani dik açının karşısında devam ediyorsa dik olarak geldiği zaman zaten aynen devam ediyordu. Sonra Bu şekilde tabana paralel içeride kırılıp aynen yine tabandan dik olarak ne yapıyordu? Çıkıyordu. Yani tabana hipotenüsün karşısına dik olarak geliyorsa ışınımız aynı kenardan dik olarak kırılıp yani yine tabandan dik olarak ne yapar? Çıkar diyoruz. Diğerine baktığımız zaman iki tane prizma var. Birinci prizmayı üstteki prizmanın aynısı. Bu şekilde devam edecek. Buradan dik çıktıktan sonra buraya dik olarak gelmiş. Dik çıktıktan sonra diğer dik prizmanın dik kenarına gelmiş oldu. O zaman bu prizmanın, ikinci prizmanın diğer dik kenarından dik olarak ne yapacak? Yoluna devam edecek diyoruz. Diğer şekle baktığımızda üsttekinin çevrilmiş hali yine dik üçgenin karşısındaki kenara dik olarak geliyorsa içeride bu hareketi yapıp aynı kenardan dik olarak ne yapıyordu? Devam ediyordu. Diğer prizmanın dik kenarlarından birine dik olarak geldiği zaman diğer dik kenardan ne yapıyordu? Kırılarak yoluna devam ediyordu arkadaşlar. Evet, ikinci etkinliğimizdeki şekiller, yansımalar bu şekilde olacak. Aşağıdakine bakıyoruz 3'e. Karanlık bir ortamdan bakan gözlemci şekildeki düzeneklere zemini hangi renkte gözlemler demiş. Bakalım. Öncelikle renklerle ilgili şu bilgilerimizi şuraya bir çizelim. Hatırlayalım. Kırmızı, yeşil, maviydi. Kırmızı ile yeşilin birleştiği sarı, yeşille mavi ne oluyordu? <clears throat> Ciyan. Kırmızı ile mavi ne oluyordu? Magenta oluyordu. Üç ana rengin karışımı da ne oluyordu? Beyaz oluyordu. Evet, bakıyoruz şimdi buraya. Yansıtabilmesi için de o rengin içerisindeki olması lazım. Yani bir renk ışığı yansıtabilmesi için o rengi içerisinde barındırması lazım ki o ışını ne yapabilsin? Yansıtabilsin ve biz o rengi görebilelim. Şimdi burada beyaz ışık gönderilmiş. Beyaz ışık içerisinde ne var? Kutu sayamam renklerimin, kutu sayamam. Renklerimin hepsi var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Şimdi bu renklerin hepsi mavi zemine gönderilmiş. Mavi zemin buradaki renklerden hangisini yansıtacaktır? Kendi rengini yansıtacaktır. Mavi rengi yansıtır ve buradaki göz ne renk görür? Zemini mavi renk görür diyoruz. Diğerine baktığımızda magenta bir ışın var. Magenta kimlerden oluşuyor arkadaşlar? Magentamız bakın kırmızı ve maviden oluşuyor. Kırmızı artı maviden oluşuyor. O zaman kırmızı zemine kırmızı ve mavi ışını göndermiş olduk. Kırmızı zemin kimi yansıtabilir? Biliyorsunuz ana renkler kendi rengini yansıtır. Kırmızıyı yansıtacaktır.
Kırmızıyı yansıtır. Yeşil filtre. Filtre olayı neydi arkadaşlar? Filtre olayı renkli bir filtremiz var burada. Renkli filtremiz ne? Yeşil. Yeşil renkte bir filtre. Filtrede kendilerini ya da komşu renklerini geçirebiliyorlardı ve eğer ara renk ise kendisini ve onu oluşturan renkleri geçirebiliyordu filtre. O zaman buradaki yeşil filtre arkadaşlar maviyi ve sarıyı geçirebilir ve kendisini geçirir. Buradan ama gözümüzün algıladığı ne olur? Yeşil olur mesela. Buradaki yeşil filtre kırmızıyı ne yapamaz? Geçiremez. Burada kırmızı, yani renk ışın oradan geçmezse filtrenin arkasına bu göz ne renk görür? Renk göremeyeceği için siyah renk gözlemlemiş olur. Eğer ışın geçmiyorsa ne renk gözlemleyebiliriz? Siyah rengi gözlemleyebiliriz diyoruz. Testimizle devam ediyoruz şimdi merceklerde soru çözümüne. İnce kenarlı K ve L mercekleri asal eksenleri çakışacak biçimde yerleştiriliyor. Asal eksene H yüksekliğinden paralel gelen I ışını düzeni asal eksene paralel I üssü ışını olarak terk ediyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Buraya bakın arkadaşlar, paralel gelmiş K ince kenarlı merceğine. Paralel gelen nasıl kırılıyordu? Odak noktasını kesecek şekilde kırılıyor idi. Aynı şekilde diğeri de ince kenarlı mercek. Ona paralel bir noktadan gelen paralel olarak devam etmiş. Paralel kırılmış. O zaman geldiği nokta, bu nokta aynı zamanda L'nin de nesi olmak zorunda? Odak noktası olmak zorunda. O zaman K ve L merceklerinin odak noktaları birbirine nedir? Eşittir diyoruz. K merceğinin odak uzaklığı L'ninkinden büyüktür. Yanlış. K ve L merceklerinin birer odak noktaları çakışık mı? Evet, bakın odak noktaları birbirine ne? Çakışık. Doğru cevabımız Denizli oluyor. Hava ortamında bulunan bir merceğin asal ekseni üzerinde ve aynı boydaki, bunların hepsi de H, H, H boyundaymış. X ve Y, X, Y ve Z cisimlerinin ince kenarlı mercekteki görüntü boylarının ilişkilerini soruyor bana. Bakalım. Şimdi arkadaşlar F ile 2F arasındaki Z'mizin görüntüsü nerede oluşuyordu? Şuraya F, şuraya 2F diyelim. F ile 2F arasındaki 2F'in dışında ve H'tan ne oluşuyordu? Büyük oluyordu arkadaşlar.
O yüzden ters ve Z üssü dersek buraya. Z üssü H'tan nedir? Yani H, Z büyüktür H'tan. 2F'teki yine 2F'de oluşuyordu ve ters oluşuyordu. Y üssü diyelim buna da. Yani Y'nin görüntüsü H'a nedir? Eşittir diyoruz. 2F'in dışındaki bir cismin görüntüsü de F ile 2F arasında ve H'tan daha ne olacak? Küçük olacaktı kuralımız. O zaman X'in görüntüsü H'tan nedir? Küçüktür diyoruz. O zaman burada en büyük görüntüye sahip H'tan büyük olan kim? Z'dir. Sonra H'a eşit olan Y'dir. Sonra da en küçük olan X'tir diyoruz. O zaman Z, Y, X. Doğru cevabımız ne olur? Z, Y, X, Ceyhan olur arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Odak uzaklığı F olan yakınsak mercek. Yakınsak merceğin diğer adı nedir? İnce kenarlı mercek. Yani burası ince kenarlı mercekmiş. Ve düzlem ayna yerleştirilmiş. Düzlem aynamız da bu. X cisminin yalnız düzlem aynadaki görüntüsü ile yalnız mercekteki görüntüsü arasındaki uzaklık kaç F olur demiş. Şimdi düzlem aynada görüntü arkadaşlar, asal ekseni böyle devam ettirirsek ne oluyordu? Cismin boyu görüntünün boyuna eşit ve aynaya uzaklığı neyse görüntünün boyu da aynaya uzaklığı mesafe olarak birbirine neydi? Eşitti. Yani görüntünün boyu yine F uzaklığında ve eşit boya ve düz olarak aynanın arka tarafında oluşuyordu. Düzlem aynanın kuralını hatırlayalım. İnce kenarlı merceğin neresinde? 2F uzaklığında. 2F uzaklığında olan cismin görüntüsü yine 2F uzaklığında ama cisme göre ters ve aynı boyda oluşuyor idi arkadaşlar. Kurallarımızdan yaptık. Bana ikisinin arasındaki bu görüntüyle bu görüntünün arasındaki uzaklık kaç F demiş. Burası 2F, burası 2F, F, F. Topladığımız zaman 2, 2, 4, F, F var. 6F'tir iki görüntü arasındaki uzaklığa diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Odak uzaklıkları sırasıyla Fx, Fy ve Fz olan merceklere gönderilen ışınların izlediği yollar gösterilmiştir demiş.
Bütün noktalar arasındaki uzaklıklar birbirine eşit olduğuna göre merceklerin odak uzaklıkları arasındaki ilişki hangisidir demiş. X merceğinde ışın asal eksene paralel geçmektedir diyor. Şimdi paralel olarak geldiğine göre bu bir kalın kenarlı mercek, kalın kenarlı mercek, ince kenarlı mercek. Paralel gelen nereye kesmek zorunda? Odağı kesmek zorunda. O zaman X merceğimizin odak uzaklığı kaç birim? 2 birim diyoruz arkadaşlar. Diğerine baktığımız zaman 3 uzaklıktan ne yapıyor? 3 uzaklıktan kesiyor, 3 uzaklıktan geri kırılıyor. O zaman bu aynı noktadan gelip diğer tarafta aynı uzaklığı kesebiliyorsa 2F'e 2F uzaklığıydı, kuralımızı hatırlayalım. 2F uzaklığıysa 2F 3 birimse 1F 1,5 birimdir. O zaman 3 bölü 2'dir Y'nin odak uzaklığı. İnce kenarlı merceğimize baktığımız zaman 2 birim uzaklıktan gelmiş, 2 birim uzaklıktan kırılmış. Yani burası ne olmak zorunda? 2F'e 2F olmak zorunda. Z merceğimiz için 2F uzaklığı 1, 2 birimse arkadaşlar 1F uzaklığı 1 birimdir. O zaman burada odak uzaklığı en büyük olan X, sonra Y, sonra da kim olur? Z olur diyoruz. O zaman doğru cevabımız X, Y, Z yani Denizli olur arkadaşlar. Testimizin arka sayfasından devam ediyoruz. Şekildeki siyan yani yeşil artı mavi renkli ışık camdan yapılmış hava ortamında bulunan ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel olarak geliyor. Buna göre ışığın aşağıdakilerden hangisi gibi kırılır demiş. Şimdi arkadaşlar burada siyan rengimiz var. Siyan rengimiz nelerden oluşuyor? Yeşil artı mavi renginden oluşuyor. Hatırlayalım, kutu, sa, ya, mam renklerinde. En sondaki neydi? Mordu. Sonra mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı rengimiz var. Aşağı doğru indikçe kırılma indisi ne yapıyordu arkadaşlar? Artıyordu. Yani morun kırılma indisi mavinin kırılma indisinden, yeşilinki maviden küçüktür. Morunki maviden nedir? Büyüktür diyoruz. O zaman burada en fazla kırılacak olan, yani odağı en küçük yapacak olan kim? Mor. Odağı en uzaktan kırılacak olan kim? Kırmızı, en az kırılacağı için. O zaman mavinin kırılma indisi yeşilden nedir? Mavinin kırılma indisi yeşil renginden büyüktür. O zaman mavi daha çok kırılacak ışık.
Yeşil daha az kırılacak. Şimdi siyan gelen ışın iki tane farklı renkte oluştuğu için buradakiler gibi ne yapamaz? Ayrılamaz. Çünkü kırılma ışık renkleri kırıldığı zaman, yani farklı yoğunluktaki hava ortamından mercek ortamına gelince renkler ne yapacak? Kırılarak birbirinden ayrılacak. Kırılma indislerine göre mavinin kırılma indisi daha büyük olduğu için F'i daha küçük yapacak, yani daha çok kırılacak. Adana'daki gibi. Yeşilin kırılma indisi küçük olduğu için daha uzak noktada kırılacak. Odak noktası, yani asal eksenle kestiği nokta daha uzakta olacak. Yani doğru cevabımız ne olur? Adana olur diyoruz. Asal eksenleri çakışık K ve L kalın kenarlı merceklerinde I ışını şekildeki gibi yolu izliyor. K ve L merceklerinin odak uzaklıkları sırasıyla FK ve FL'dir. Buna göre D uzaklığı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bakıyoruz ilk olarak K kalın kenarlı merceğimize. Bir noktayı keserek, şu noktayı keserek geliyor ve paralel kırılıyor. O zaman kestiği bu nokta K merceğinin nesi olmak zorunda? Odak noktası olmak zorunda. Daha sonra bu asal eksene paralel olacak şekilde gelen bu ışınımız L'yi kesiyor. Keserken nereye kesmek zorunda? L merceğinin odağını kesmek zorunda yansırken uzantısı. O zaman L'nin odak noktası da burası olduğuna göre buradaki D'yi bulabilmemiz için burası komple K mesafesi, burası da L mesafesi arkadaşlar. Eğer K mesafesinden, K uzaklığından yani L uzaklığını çıkartırsak geriye kalan uzaklığımız ne olur? D mesafesi olur. O zaman doğru cevabımız Adana olmuş oluyor. Bir merceğin odak uzaklığı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Merceğin kırılcılık indisi. Evet, yandaki soruda gördüğümüze göre merceğin kırıcılık indisine zaten bağlı. Odak noktası değişiyor. Işığın rengine de burada görüldüğü gibi yine bağlıdır. Ama ışığın şiddetine bağlı değildir arkadaşlar. N'e bağlıdır, ışığın rengine bağlıdır diyoruz. 8. sorumuza baktığımız zaman cevabını da işaretleyelim ayrıca. 1 ve 2, yani doğru cevabımız Bursa oluyor. Işığın şiddetine bağlı değildir. 8. sorumuza baktığımızda asal eksenleri çakışık, camdan yapılmış ince ve kalın kenarlı mercekler hava ortamındadır. P noktasından gelen tek renkli ışık ışını kalın kenarlı merceğin asal eksenine paralel olacak şekilde terk ediyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. P noktası kalın kenarlı merceğin 2F noktasıdır. Bakıyoruz. İnce kenarlı merceğimiz ve kalın kenarlı merceğimiz var. Bir noktadan gelmiş, uzantısı bu noktayı kesiyor. Ve bakın ince kenarlı merceğin burası 2F ise burası da nedir? Bu merceğe eşit uzaklıkta 2F noktasıdır deriz. P noktası kalın kenarlı merceğin 2F noktası mı? Bakıyorum. İnce kenarlı mercekten R noktasını kesecek şekilde gelip paralel gidebildiğine göre bu nokta kalın kenarlı merceğin F noktasıdır. İnce kenarlı merceğin 2F noktasıdır deriz arkadaşlar. O zaman kalın kenarlı merceğin değil, ince kenarlı merceğin 2F noktasıdır. P noktası ince kenarlı merceğin 2F'idir. Doğru. R noktası kalın kenarlı merceğin odaklarından biridir. Evet. Burası nedir? Bu nokta odaklarından biri, yani F'tir. Diğer odağı da şurada bir yerde. Yani bu taraftaki bir odaklarından biridir. Bu taraftaki odaklarından biridir. Evet, R noktası K'nın odaklarından biri olmuş oluyor. Doğru cevabımız Edirne olur. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere.